3U formülünü bilir misiniz? Ben size önce bir hikaye sonra bu formülü anlatayım. Kasabanın birinde bir çok iyi bir de çok kötü yaşarmış. İyinin iyiliğini, kötünün de kötülüğünü anlatmaya kelimeler yetmezmiş. Günlerden bir gün kötü nehrin karşı kıyısına geçecek fakat yüzme bilmiyor. Kasabalılardan yardım talep ediyor. Hepsi reddediyor. İyinin kalbi yine dayanmıyor, onu sırtında karşıya geçiriyor. Elbette kasaba ahalisi bu işe fena halde bozuluyor ve başlıyorlar iyiye söylenmeye. Ya hepimize bu kadar kötülük yaptı. En çok da sana. Yapılır mı yani böyle bir iyilik? Aradan 2 saat geçiyor. Mevzu hala ısrar kıyamet devam edince iyi dönüyor ve diyor ki ya ben adamı sırtımdan indireli 2 saat oldu. Fakat siz ısrarla onu taşımaya devam ediyorsunuz. Şimdi 3U formülü bize şunu söylüyor. Uzatma, uzlaş ve unut. Bu formül hem ruhumuza hem ilişkilerimize son derece iyi geldiği için hararetle tavsiye ediyorum. Kullanınız.